Güneş yağmur damlasında kırılırken, gülüşün yağmur sonrası gökkuşağı. Yağmur çisil çisil yağarken üstüne, bembeyaz bulut üstümüzü örten. Aşkın yedi renk, cennetse sadece sen.
Şölen gibiydi. Yay çizdi gökkuşağı. Kirpikler ıslak, yağmur kristaldi. Ufukta kızıl bir grup doğdu birden. Pastel renklerdi teninden süzülen. Sis bulutları geçti şehrin üzerinden.
Kalemimi güneşe bandırıp seni çizdim. Ardından yağmurda ıslatıp bizi yazdım. Duvara resmini asıp gökkuşağı dedim. Her yağmur yağdığında seni bekledim. Güneşin her doğuşunda bizi diledim. Aşkın yedi renk. Ben seni çok özledim.